Yeni sezona damgasını vurmaya hazırlanan bir dizi geliyor. Gizem, aşk, intikam ve Karadeniz'in sert dalgaları bu hikayede buluşuyor. ATV ekranlarında yayınlanacak Gözleri Karadeniz hem güçlü kadrosu hem de etkileyici konusu ile daha başlamadan adından söz ettirmeye başladı. Dizinin okuma provaları 3 Temmuz'da yapılacak. Sete çıkış tarihi ise 10 Temmuz olarak belirlendi. İlk çekimler Rize'de başlayacak ve daha sonra İstanbul'da devam edecek. Yapımcılığını NGM'nin üstlendiği bu proje, Karadeniz'in hırçın doğasını ve gizemli insan hikayelerini ekranlara taşıyacak. Dizinin merkezinde ünlü iş insanı Osman Maçari ve onun herkesten gizlediği oğlu Azil var. Halit Özgür Sarı'nın canlandıracağı Azil, ailesinden kopuk, sırlarla büyümüş gizemli bir karakter. Özge Yağız ise Maçari ailesinin avukatı Güneş olarak karşımıza çıkıyor. Güneş'in hayatı Osman Maçari'nin diğer oğlu Mehmet ve Azil'le kesişince geçmişin karanlık sırları tek tek ortaya çıkmaya başlıyor. Aile içindeki güç savaşları, gizlenen ilişkiler ve duygusal çatışmalar dizinin temelini oluşturuyor. Son olarak Sevgili Ben dizisinde başrol oynayan Berk Ali Çatal, Gözleri Karadeniz kadrosuna dahil oldu. Berk Ali dizide Sancar karakterine hayat verecek. Sancar, Osman Maçari'nin diğer oğlu Mehmet'in en yakın arkadaşı. Aile içindeki bu çatışmalı yapıda Sancar da geçmişiyle ve aşklarıyla yüzleşmek zorunda kalacak. Ayrıca diziye Mustafa Açılan da dahil oldu. Sancar'ın sağ kolu olan Efe karakterini canlandıracak. İkilinin arasındaki sadakat ve dostluk da zamanla büyük bir teste tabi tutulacak. Dizinin en dikkat çeken yanlarından biri ise Kardeşlerim dizisinin 3 sevilen oyuncusunu bir arada buluşturmak. Halit Özgür Sarı, Eren Ören ve Berk Ali Çatal bu projede yeniden bir araya geliyor. Bu durum diziyi Kardeşlerim hayranları için de oldukça cazip kılıyor. İzleyenler bu üçlüyü bu kez bambaşka karakterlerle bambaşka bir hikayede izleyecek. Henüz kamera arkası görüntüler paylaşılmadı. Ancak oyuncuların sosyal medya paylaşımlarından ve yapım şirketinin açıklamalarından anladığımız kadarıyla set hazırlıkları büyük bir titizlikle sürüyor. Rize'nin doğal güzellikleri, Karadeniz'in sisli dağları ve sahil kasabaları bu dizinin ana dekorunu oluşturacak. Yönetmen koltuğunda ise dramatik anlatımı ve karakter çözümlemeleriyle tanınan deneyimli bir isim oturuyor. Gözleri Karadeniz, klasik Karadeniz dizilerinden farklı olacak gibi görünüyor. Sadece bölgesel motiflerle değil, güçlü oyunculuklarla, aile içi çatışmalarla, psikolojik derinliği olan karakterlerle öne çıkacak. İzleyicinin empati kurabildiği ama aynı zamanda sorgulayacağı karakterlerle dolu bir hikaye bizi bekliyor. Kısacası Karadeniz'in hem doğasına hem insanına yakışan iddialı bir dizi yolda. Gözleri Karadeniz yakında ATV'de başlıyor. Biz de gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Setten görüntüler, oyuncu röportajları ve sahne arkası bilgileri geldikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Yeni gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve kendinize iyi bakmayı da ihmal etmeyin. Görüşmek üzere.